ALİCE Super Bubble cihazının kullanımı. Dermabrazyon, vakum başlık. Start'a basarak başlığın çalışmasını sağlıyoruz. Başlıkla birlikte hangi solüsyonu kullanacaksak ana ekrandan onun seçimini yapıyoruz. A solüsyonu glikolik asit içerir. Derinlemesine temizlik yapmak için kullanırız. B solüsyonu salisilik asit içerir. Salisilik asit daha çok yağda çözündüğü için yağlı ciltlerde daha iyi çalışır. C laktik asit içerir, peptitler içerir. Cildi sakinleştirip yatıştırmak, canlandırmak için kullanırız. D solüsyonu cihazın kendi kendisini temizlemesi için kullanılır. D solüsyonunun seçimini yaptık cihazın kendi kendisini temizlemesi için. Vakum başlık da çalışır yine. Buradan ana ekrandan Yes, Start dediğimizde cihaz kendi kendisini temizlemeye başlar. Timer'dan süresini ayarlayabiliriz. Bir 15 dakika çalışması yeterli olur. Bekleyerek ana ekrana geçiş sağlıyoruz. Buradan kullanacağımız başlıkların hepsini görebiliyoruz. Sprey başlığı kullanacağımız zaman herhangi bir başka ayar gerektirmediği için sadece start ve stopla çalışır. Sprey başlıkta çalışırken cam prop içerisine tonik ya da kullanmak istediğimiz bir serumu koyabiliriz. Bu cildin homojen bir şekilde ürünü almasını sağlar. Şu şekilde cilde ürün yedirebiliriz. Sıcak soğuk başlık şu. Hangisini kullanmak istiyorsak buradan onun seçimini yapıyoruz. Soğuk uygulama mı, sıcak uygulama mı yapacağız? Buradan sıcaklık ayarını yapıyoruz. Start'a bastığımızda işlem yapmaya hazır başlık. Radyo frekans cilde ürün yedirmek için kullanıyoruz. Cilt yüzeyine sürdüğümüz ürünlerin parçalanarak deri altına gönderilmesini sağlar. Buradan ayarlamasını yapıyoruz. 30'a kadar çıkıyor maksimum. Burada sıcaklık enerji ayarını kişinin hissiyatına göre ayarlamamız gerekiyor. Modları düz ve kesikli olarak akım verir. Bunları da yine kişinin hissiyatına göre ilerlemek gerekiyor. Lifting başlık kasları uyararak kasların güçlenmesini sağlar. Ciltte bir toparlanma sağlar. Kaş kaldırma, kontür düzenleme için kullanabiliriz. Buradan yine sıcaklık ayarını ayarlıyoruz. Enerjisini maksimum 30'a kadar çıkar.
Burada da yine diğer RF başlıkta olduğu gibi düz mod ve kesikli mod şeklinde vardır. Start'a bastığımızda işlem yapmaya başlar. Masaj başlığı. Bu ciltte masaj etkisi yaratarak orada kan akışını hızlandırır ve cildin canlanmasını sağlar. Buradan titreşim hızını ayarlıyoruz. 3'e kadar çıkıyor. Buradan yine titreşimin modunu ayarlıyoruz. Canlılık mı, parlaklık mı sağlamak istiyoruz. Onun için seçim yapabiliriz. Start, stop olarak başlık çalışmaya başlar. Mezoterapi başlığımız cilde iğnesiz mezoterapi uygulamak için kullanırız. Şuradaki kapağı açarak içerisine enjektöre çektiğimiz serumu koyuyoruz. Serumla birlikte, enerjiyle birlikte ürünün deri altına gönderilmesini sağlıyoruz. Buradan ayarını yapıyoruz. Maksimum 8. Modlarını ayarlayabiliriz buradan yine. Start ve stop tuşuyla çalışır. Vakumun cihazları, solüsyonların gelme ayarı buradan ayarlanıyor. Solüsyonların çok fazla gelmemesi gerekiyor. Yani yüzeyden, ciltten akacak kadar olmamalı ama cildi de ıslatmalı.